Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Muhammed Ali döndü geriye. Dilaver. Offside bayrağı kalkacak mı? Hayır. Oyun devam ediyor. Muhammed Ali hareketlendi. Galip karşısında. Muhammed Ali orta. Zefuik direkten dışarı gitti. Çok önemli pozisyon. Şanssız an Balıkesirspor için. İlk maçın sonunda Multigroup Alanyaspor'dan Deniz'le Balıkesirspor'dan İlhan arasında bir gerilim vardı. Umarız bu maça taşınmaz. Emre geliyor şimdi. Emre sıyrıldı rakibinden. Emre çıkardı geriye. Ters vuruş. Top iki direğe çarpıyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Bu kez de şanssızlığı yaşayan Multigroup Alanyaspor. Özgür ceza alanda yerden çıkardı. Ayite, Ayite vuruyor. Top dışarı gitti. Bir kez daha gole yaklaşıyor Multigroup Alanyaspor Ayite ile ama sonuç gelmedi. Sinan yine sıyrıldı rakibinden. Şu şansı Sinan vurdu, döndü. Şimdi Emre ilk hamle başarılı. Emre vurdu, avuta gitti. Yine kaçırdı Multigroup Alanyaspor net pozisyonda. Yüzünü kaleye dönmek istiyor Ayite. Çıkarttı geriye. Özgür vurdu. Son anda Vukovic ve korner. Yine net bir şans Multigroup Alanyaspor'da. Hayır, o serbest vuruşa izin vermiyor Barış Şimşek ve ilk 45 dakikanın sona erdiğini belirtiyor. Son hazırlıklar da yapıldı. Kenardan gelecek olan işareti bekliyor Barış Şimşek. O işaret geldi. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıda da iki takıma da başarılar diliyoruz. Sağında Sinan var. Ayite. Sol kanada gönderiyor. Şimdi Deniz'in şutu ve top ağlarda. Deniz attı, Alanyaspor 1-0 önde. Sol ayak harika vurdu Deniz. 58. dakika Multigroup Alanyaspor 1-0'lık üstüne yakalıyor, gol Deniz. Şimdi Eray'a, Eray'dan sağ kanada Berat'a. Berat içeride iki Balıkesirsporlu oyuncu. Sezer'den sekti. Şimdi vuruş, top dışarı gidiyor. Çok önemli pozisyon Balıkesirspor adına. Atak sürecek. Bülent Cevahir. Bir ortada Bülent'ten kale alanda kafa vuruşu, Gulumaç avuta attı. Gulumaç avuta atıyor. Çok net bir gol şansı. Ayite'ye doğru. Ayite uzak noktada, Tayfur bomboş ama oyun bitti diyor. Bu kadar diyor. İlk finalist Multigroup Alanyaspor sevgili seyirciler. Barış Şimşek'ten son düdük. 58. dakika gol Deniz ve Multigroup Alanyaspor 0-0 rövanşında Balıkesirspor'u 1-0 mağlup ediyor ve finale yükselen ilk takım oluyor Multigroup Alanyaspor.